Selam, bugün Midleton'dayız. Midleton'ı da birazcık kaybolalım dedim. Öncelikle böyle koyunların olduğu bir park buldum. Bu parkın hemen yanında da şöyle bir marketler var. Bu parktan çıktığımızda da hemen sol tarafta bir tuvalet var. Bu tuvaletin nasıl çalıştığına dair hiçbir fikrim yok. Sanırım 25 cent atıyorsunuz. Ama kapısı nerede, nereden giriliyor bilmiyorum. Evet, burada marketler var. Böyle devam ediyoruz, yürüyoruz. Bu arada bugün burası çok sıcak ve güneşli bir gün. Normalde bir haftadır buradayım. Ve her gün soğuk ya da yağmurlu ya da hem soğuk hem yağmurluydu. Normalde bunun şurasına basıp çalışıyor. Ama bu bozulmuş galiba. Aa, yeşil yandı. Evet, burada böyle bir park var. Bu park da çok tatlı bir park. Burada böyle bir heykel var. Şu taraf Midleton'ın merkezi. Yani Midleton'ın çarşısını gezeceğiz bugün. Böyle küçük küçük dükkanlar var bu şekilde. Tanıdık markalardan sadece Glory Jeans var şu ana kadar gördüğüm. Bir de bizdeki Gris gibi onlarda da Boots var. İçinde her türlü kozmetik ürün satılıyor. Ve tabii ki Vodafone. <laughs> Sanırım Midleton bu kadar arkadaşlar. Yani sağlı sollu böyle dükkanlar var. Sokak zannedip böyle eski bir AVM'nin içine girdim sanırım. Aa, çok güzel. <laughs> Aa, çıkışı buldum. Bakalım burada oturacak bir bank var mı? Burada bir çöp kutusu bulamıyorum asla. Bir de oturacak yer de yok. Hani insan böyle bir sandviçini yesin vesaire. Yok. Tam ümidimi kaybetmişken şurada uzakta bir bank gördüm. Dükkanların önünden geçerken bir tane cupcake'çi gördüm. Ve denemek için aldım. Eğer beğenirsem dükkanı çekerim. <laughs> Şimdi bunu çıkartalım. Yumuşacık bu arada. Hiç bizdeki cupcake'lere benzemiyor. Evet, şimdi tadım zamanı.
Yani. Evet arkadaşlar, 2.80 vermiş ödemiştim ben cupcake'e. Hiç de fiyatına değmezmiş. O yüzden yok. Yani kreması çok ağırdı. Keki de yani normal bildiğimiz kekti ama biraz fazla şekerliydi. Bayağı şekerliydi. Sonuç olarak <laughs> hepsini bitiremedim. Yazık oldu. Ve yani peçete falan da vermediler. Her yerime bulaştı. Neyse. Bu akşam Barbie filmini izlemeye gideceğiz. Kızlar gecesi olacak. Yani böyle. Dört kız olarak. <laughs> Gelir gelmez kendime kankiler buldum. <laughs> Şimdi size kombinimi göstereyim. Kombinim bu şekilde böyle. O zaman Midleton'ı gezmeye devam edelim. Burası da böyle park alanı. Midleton'ın içine gelen merkez, Midleton'ın merkezine gelenler sanırım arabalarını buraya park ediyorlar. O kadar oturacak yer aradım. Burada park varmış. Bu bir tık üzdü ama neyse, ben gölgede oturmuştum. Evet, burada bir tane köprü var. Şu ilerisi de bir şey ama bilemiyorum ne olduğunu. Şimdi size şöyle bir yakınlaştırayım. Köprüden sonra da böyle evler karşılıyor bizi. Şurada bir kilise var. Burası da böyle devam ediyor. Ben buraları çok beğendim ama çok yanlış günde gelmişim. O kadar sıcak ki öldüm öldüm. Of, yandım yani. Keşke şapka falan taksaymışım ama sabah bu kadar sıcak değildi ki. Nereden bileyim ben? Ya Avrupa'da ne güzel çeşmeler olurdu. Vardı. <laughs> Yani bir zamanlar, hala var mı bilmiyorum ama Avrupa'da çok güzel çeşmeler vardı ve hepsi içilebilir suydu. Ama burada bir tane bile karşıma çıkmadı. Çok susadım ve şu an markette yok bu civarda. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Her yer yemyeşil. Evet, şu ileride de evler olduğuna göre geri dönebiliriz. Bu sokağa bayıldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bütün binaların ya da dairelerin bilemiyorum, kapısı farklı renkte. Bu pembe. Bu da böyle mavi. Ve bu da yeşil.
Evet arkadaşlar, sanırım bugünlük bu kadar. Yani daha dediğim gibi bir haftadır buradayım ve 3-4 gün alışma süreci yaşadım. Bayağı bir hastalandım falan. Ama şimdi iyiyim. Bugün Midleton'ı gezdik. Böyle ufak bir tur gibi. <laughs> Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.